Bir kere şunun bilinmesi gerekiyor bunu önceden de söyledim bizim için Mayıs artık Mayıs'a geldik çiçekler açmaya başladı Mayıs ee, bizim ayımız bizim yılımız Mayıs'la başlıyor öyle bizim yılbaşımız Mayıs dolayısıyla e, tek bir şey var gündemimizde şampiyonluk onu hep söyledim Mayıs bizim için seçim ayı değil şampiyonluk ayı İnşallah. Ee, sonuna kadar da böyle devam edeceğiz. Rehavete kapılmadan, sonuçta dört maçımız var. Tüm camianın bu anlamda bütünleşmesi gerekiyor ki zaten çok bütünleşmiş e, durumdayız. Dolayısıyla bu seçimde olma olmama meselesinin hiçbir önemi yok. Ee, kaldı ki seçimde biliyorsunuz bir yönetim kurulu ve kurullar listesi oluyor. Bir de sportif aşe oluyor. Ben geçen dönemde seçimin son akşamı ana yönetim listesinde başkan yardımcısıyken bir şeyle sebeple kendim ayrılmak istemiştim. Sonra sportif aşiyede görev olarak devam ettim. dolayısıyla bu listede olup olmama meselesi de yani hakikaten şu dönemde tartışacağımız bir şey değil. Ben bunu bundan önce de bir, herhalde üç defa söyledim. Bizim için seçimin hiçbir şeyi yok. Çünkü gerçekten de ee, güzel işler yapan bir yönetimimiz var. Herkesin de tekrar ediyorum, herkes de çok yoğun çaba sarf ediyor bu konular için. Ee, başta başkanımız e, olmak üzere. Dolayısıyla şunu da istiyorum tüm camiadan, tüm taraftarımızdan. Bırakın biz seçim konuşmayalım. Zaten genel kurul iradesi gereken şeyi yapacaktır. Ee, o yüzden de bizim önümüzde sportif aşiret dediğimiz şey zaten görevimiz de devam ediyor. Yani. Sportif Ayşe'nin böyle bir seçim gibi bir konusu yok. Yönetim belirliyor. Biz atanmışlar olarak diyeyim <laughs> işte. Ee, o yüzden de böyle bir gündem de yok. Dışarıda böyle bir, yani sosyal medyada da olsun, şeyde olsun böyle bir gündem oluyor. Bu bizim için suni bir gündem, altını çizerek söylüyorum. Başka hiçbir şey konuştuğumuz yok. Ben ee, dün saat akşam 10'da çıktım Florya'dan. Sürekli, yani her gün, ondan önceki günde, ondan önceki günde ee, sürekli oradayım. Bizim orada başka hiçbir gündemimiz yok. Tekrar taraftarımıza da tüm camiamıza da çağrımız şampiyonluk hedefinden başka. Hak ederek inşallah. Hak ederek şampiyon olma hayali hedefinden başka. Hiçbir şey konuşmayalım. Zaten Galatasaray 100 yıllık camia. Kim gelir kim giderin. Herkesin bu döneme kadar çok güzel katkıları olmuştur. Ve emek veren herkese hepimiz ben de bir taraftarım sonuçta minnet duyuyoruz. Ama Yüzyıllık camia seçimde zaten gereğini yapar. Her türlü hangi sonuç çıkıyorsa bu genel kurulun iradesidir. Bunun için hiçbirimizin hiçbir şey düşünmesine gerek bile yok. Emin olun herkes müşteri olsun. Hiçbir şey düşünmeyelim. Bizim yolumuz şampiyonluk olur. Ben Sportif AŞ'de görev alıyorum. Tabii ki liste konusu ayrı mesele ama orada olmasak bile Sportif AŞ görevimiz devam ediyor. Şu anda da devam ediyor. Tekrar tekrar şey yapıyorum. Hep birlikte tüm konsantrasyonumuzu yani o iliklere kadar hissettiğimiz şey devam edecek ve mayıs ayı başladı. O yüzden mayıs ayı hepimiz için başka bir yer. mayıs ayı Galatasaray'ın yeni yılıdır, yılbaşısıdır. Dolayısıyla yakında inşallah hak ederek yeni yılımızı da şampiyonlukla taşlandırarak hep birlikte kutlayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Çok saygılar sunuyorum. Taraftar Erden Timur olarak konuştum. Yani emin olun buradaki tüm konuşma mı bu işin bizim için gerçekten önemi yok. Eee ve asıl ya bu kadar bizim dört haftamız kaldı ya ve hani şey olarak da bakarsak yani bir aydan az zaman kaldı ve bu bir aydan az zamanda başka bir konsantrasyonumuzun olmasını düşünemiyoruz. Yani tüm taraftara da çağırım. Hiçbir şey konuşmayalım. Böyle şeyler hakikaten gereğini genel kurulun yaptığı işler. Bugüne kadar bu şeyde hiçbir zaman Galatasaray'da gerçekten başarılı olanı ödüllendirir, başarısız olana çabuk çünkü başarı odaklı bir camiye olduğu için derhal ona ilişkin şeyler yapar. Bu genel kurulun böyle bir refleksi var, her zaman var. Dolayısıyla herkes müşteri olsun, başka da bir şey konuşmamıza gerek yok. Bunu bir şeyden topu tacı atmak adına söylemiyorum. Zaten hani sonuçta dedim diyorum ki listede olmasak bile biz sportif aşağıdayız, görev yapıyoruz. Her türlü şeye açıklık görevimizde zaten devam ediyor. Bizim başka bir konu konuşmuyor olmamız lazım. Yani şöyle düşünün. Şampiyonluk yolunda bu kadar dolu dizgin giderken gerçekten herkes bütünleşmişken bu bizim kendi kendi gündemimizi şaşırtmamız olur. Hiç yani seçim konuşana hepimiz şunu diyelim. Mayıs ayı şampiyonluk ayı abi. Biz Mayıs Konuşma ayında başka hiçbir şey konuşmayız diyelim. Hepimiz bu işin. Mayıs'ta şampiyonluktan başka bir şey konuşmayız. Erdoğan. İnşallah da hak ederek şampiyon olmamız lazım. Erdem Bey oyuncular hmm. futbolcular seçimle ilgili sizinle hiç, ilgili hiç, hiç Bizim Florya'da için. böyle bir gündem hiç yok. Yani zerde kadar yok. Herkes beni tanıyor sonuçta. Biz orada hiç böyle bir, onu da demek istiyorum zaten futbolcuların da çoğu taraftar. Florya'daki tüm çalışanlarımızın da hepsi hem de çok böyle damarlarına kadar taraftar. Tüm Galatasaray çalışanları hepsi öyle. Dolayısıyla orada böyle bir gündem olmuyorsa bu kadar yüz yüze konuşuyoruz. Demek ki diğer gündem suni bir gündem. Hepimiz yolumuza devam edeceğiz. Aslanlar gibi de yani ne diyeyim sonuna kadar mücadele ederek hak ettiğimiz şampiyonluğu yine herkese hak ettiğimizi de anlatarak inşallah kanıtlayarak bu şekilde sonuca ereceğiz. Bu kadar emeğin buradaki ihtiyacı taraftarın hepimizin bundan 3 gün önce bütünleştiği gibi bu bu şekilde şu anda da bütünleşik ama başka bir gündemde değil. Sadece şampiyonluk gündeminde bütünleşerek devam etmemiz Galatasaray her zaman konsantrasyon çağrısı yapar. Ben şu an sadece konsantrasyon çağrısı yapmıyorum. Biz iliklerimize kadar bunu hissedeceğiz. Hepimize iliklerimize kadar şampiyon olacağımıza inanma hissetti telimizi tekrar tekrar birbirimize anlatma zamanıdır. Başka hiçbir gündemimiz olmasın. Tekrar saygılar sunuyorum.